Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Videoma hoş geldiniz. Bizim yaramazlar gözükmüyorlar. Bir seslenelim bakalım nereden çıkacaklar. Küllü. Küllü annem gelir misin? Üçüncü katta Küllü şu anda. Küllü. Gel. Anam bizimkiler buradalar. Burada mısınız? Küllü gel. Gel annem. Gel. Gel. Gel kuzum. Gel. Gel anneciğim. Küllü. Gel. Hadi gel. Ne yapıyorsun orada bebeğim? Hadi gel annem aşağı. Gel. Kuzum. Yağışlı bir hava var arkadaşlar Bursa'da bugün. Yapraklar, kalan yapraklar da dökülmüş. Biraz hava açarsa onları süpüreyim. Küllü gel. Gel annem. Dost dost. Tost dost. Bak Küllü geliyor arkadaşlar. Gel. Gel Küllü. Gel annem. Gel. Gel. Gel annem. Yavaş gel mi çocuğum? Çok korkuyorum onlara bir şey olacak diye arkadaşlar. Her akşam Allah'a emanet edip çıkıyorum yukarıya. Allah'ım korusun onları. Ayağına taş değmesin. Gel annem. Gel kuzum benim. Yavaş in annem. Yavaş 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 yavaş. Annem çok korkuyorum. Yavaş in anneciğim. Aferin çocuğuma benim. Aferin benim kuzuma. Gel. Gel kuzum. Gel annem. Oh yavrum benim. Kurban olsun anan size. Gel. Gel anneciğim. Uy. Uy Küllü. Geldin mi böyle? Seveyim mi seni? Fırçaya geliyor hemen arkadaşlar. Sevmem için. Ben onu dokunamıyorum ya. O kadar çok seviyorum ama aa, bir dokunabilsem. Tüyleri bile değse vücutum ayağa kalkıyor arkadaşlar. Elimde değil yani. Denemeye çalışıyorum ama olmuyor. Annem, kuzum, mama koymuştum maması. <laughs> Küllü, kuzu. Oh. Annesinin yavrusu bunlar ya Rabbim, çok tatlılar Allah. İçimdeki sevgi bir bilseniz ona karşı yüreğimin bir parçası var sanki. O kadar yani. Mamam bitmiş mi kuzum? Ben sana mama yukarıda yedin ama sen çok yiyorsun. Vereyim ben sana mama kuzum benim.
Arkadaşlar, bizim evin yeri cadde üzeri olduğu için arabalar, trafik ses oluyor, kusura bakmayın bunun için. Okul, çevremizde üç tane okul var. Öğrenciler teneffüse çıkıyorlar ya. Onların sesleri de geliyor ama onları da çok seviyorum arkadaşlar. Öğrenciler olmadan buranın tadı tuzu yok. Onlar da bana sesleniyorlar. <clears throat> Abla topumuzu verir misin? Abla ne yapıyorsun? Bana el sallıyorlar. Onlarla iyi zaman geçiriyorum. Küllü. Küllü gel. Gel annem. Kuzum benim. Uh yavrum. Annem. Annesinin kuzusu bunlar. Nereye gidiyorsun Küllü? Gel mama vereyim çocuğum. Yukarıda yedin mi anneciğim? Gel annem benim. Kurban olsun ana size. Ah, uf. Hadi kuzum gel. Gel Küllü. Küllü. Gel. Bir tane kedi gelmiş arkadaşlar. Onu içi, o da yemek yemeye geliyor. Sokak kedileri geliyor. Onlara da mama veriyorum. Onlar yiyip gidiyor ama bizimkiler burada kalıcı. Burada naylon var. Naylonun altında kalıyorlar akşamları. Sıcak oluyor orası. Gel. Gel. Korkma annem, korkma. Sana hiçbir şey yapmaz o. Arkadaş. Kuzu. Anne. Seviyorum seni değil mi çocuğum benim? Uy annesi yavrusu benim. Efendim. Pati verir misin? Oh, pati verir misin? Güzel gözlüm benim. Güzel gözlüm benim. Of. Hadi bakalım. Uy yavrum benim. Canımın içi. Gel. Hadi gel bakalım. Gel mama koyalım sana. Hadi kuzum benim. Siz ne yapıyorsunuz? Yumurcaklarım. Angel. Ne yapıyorsunuz? Mama vereyim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yağışlı bir hava. Çok güzel bir hava var. Görüşürüz.